İyi, iyi, iyi. Hiçbir konuyu zorlayamıyorsun. Ne yaparsan yap hiçbir işe yaramıyor. Ben ne demek istedim ya şimdi? Hiçbir şey anlamadım.
Az önce çizgi film kediden bahsettim patron.
Her şey boş, hiçbir işe yaramıyor. Oburluk cezasına çarptırılan çizgi film kedi bir stok balığı kadar sıska. Ekibin yarısı işe yaramaz balonlar. Etikal Kadroid Kremlin'de diplomatik müzakereler yürütüyor. Dünyalarla bir anlaşma yapmaya çalışıyor. Nasıl başardığınızı anlamıyorum. Çiş Godzilla Kings casusundan kurtulun.
C E.
C E mi?
Hey, ben Usta Yoda'dan daha havalıyım. Herkesi öyle mahvettim.
Hey beyler, patron zar zor hayata döndü. Artık kötü koku içindeyiz. Onun iyiliğini nasıl geri alacağımızı düşünmemiz gerekiyor.
Yani tuvaletleri yıkamamıza bile gerek yok mu?
Hayır ama henüz emin değilim. Patron bizi hala tanımıyor.
Uh-oh. Belki hastaneden döndüğünde bir kayıt defteri resepsiyonu düzenlemeliyiz. Bizi affedecektir.
Bu arada harika bir fikir kardeşim. Dünyadayız ve o işe yaramaz insanlar yarın Cadılar Bayramı'nı kutluyorlar. Yani sen Yavaş Kroid patronun ofisini dekore edeceksin. Güçlü ve ben Etikal Kroid ile kalanları çözeceğiz. Hadi çabuk. Sadece bulutlar bizden soğuk. Bugün Kremlin çok sıcak olacak.
Yuhuu.
O kutu da ne?
Küçük bir sürpriz. Amcamı Cadılar Bayramı'nda tebrik etmek istiyorum. O artık bir dünyalı.
Harika. Paketimizi Kremlin'e götürün. Ama geç kalmayın. Havai fişekler zamanlayıcıyla patlatılacaklar.
Hapşu.
O ne? Yakala onu. Nereye kayboldu şu? Hadi o pisliği bulalım.
Hey kardeşim, acil bir şey mi var? Galaksiler arası önemli bir konu bu. Bunu Kremlin'e teslim etmelisin. Ve bu da amcama. Unutma. Karıştırma, geç kalma. 30 dakikan var.
Hiç merak etme, Thomas dünyanın en sorumlu çalışanıdır. Çok az zaman kaldı. Turbo modu aç.
Ne? O bir patlayıcı mı? Aa!
Hey Darkroid, gel gel. Patron geri döndü. Ho ho ho. Şeker mi şaka mı?
Au, bu kadar etkili olacağını sanmıyordum.
Patron, patron. Bakın Çadroid hediyemizi açıyor. Çadroid. Bir dakika daha ve hapşırma, puf, ha, bu bank. Çadroid elendi.
Etikal Çetroid'in Cadılar Bayramı'ndaki diplomatik misyonunun başarısı, son havai fişekler ve uzak galaksilerden gelen bir hediye ile pekiştirildi. Kremlin yeşil köşesinin en sevimli evcil hayvanı olacak.
Ama o amcamın hediyesiydi. Amca!
Of, of.
Jack, limba ol çabuk ol. Limbo stick'in altına gir. Limbo saatin her yerinde. Haydi limbo dans edelim. Oo, açık kapıdan beklenmedik bir misafir. Kulaklarımı saklamadan önce patilerimi sallamam gerek.
Her şey temiz, hareket etmeye başlıyoruz. Her şey sakin, her yer temiz, yol temiz.
Bu acımasız adamlar neden buradalar acaba ki?
Ya.
Yerli Jackie Chan gibi. <laughs>
Merhaba güçlü adam, fazla uyumadık mı?
O halde bu üç kahramanı takip etmemiz gerekiyor.
Beni takip et.
Hey, gördün mü ha? Oh, bunu gördün mü? Sevgili misafirlerimizle tanışalım. Aa, orkestra ile kırmızı halıya güveniyordum. Oh, neredeyim ben?
Sadece 5 günümüz var. Acele etmeliyiz.
Kartı hemen çalmam gerekli. David Copperfield'in görünmez modunu açmalıyım. Ups.
Burada kim var?
Sanırım başım belada.
Alarm! Genel seferberlik. Bir casus içimize sızdı.
Oh, benim minik küçük aklım. Ne kadar şanslı bir adamım. <laughs> Vay, Napolyon planları bunlar sanırım.
Bazı sesler duyuyorum.
Onlar beni bağlamadan önce buradan hemen kaçmalıyım. Hop, kapandı.
Burada kim var? Şimdi seni bulacağız.
Vay canına, harika ferahlatıcı bir sprey.
Hoş geldin.
Sakin ol adamım. Uzan biraz, meditasyon yap. Sevgilim, hadi hemen buradan çıkalım. Yetişemeyeceksin, yetişemeyeceksin. Şaşkın, beni yakalayamayacaksın. Şaşkın. Koş bakalım koş. Ne kadar tehlikeli bir plan yapmışlar. Onlardan çok korktum. Burada kim var?
Al bakalım bunu.
Neredeyim? Burası bir hayvanat bahçesi mi? Hayvanları besleyebilir miyim? Ne? Bu benim için mi?
Herkes dağılsın. Hepimizi kandırdı. Bu kart sahte.
İşkence yapın ama kartın nerede olduğunu muhakkak söyletin.
Kartım yok.
Duş işkencesi.
Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor.
Sudan korkmuyor mu? Anlamıyorum. Köpük işkencesi onu kesinlikle konuşturur.
Görünüşe göre akşamımız hareketleniyor. O sırtımı kaşır mısın lütfen? Brrr.
Hiçbir şey işe yaramıyor. Gelelim Lambda planına.
İtiraz ediyorum, insani değil.
İtiraz reddedildi.
Oh, tamam o zaman.
<laughs> Yapmayın ya, çok eğlencelisiniz. Neden tavana yapıştırdınız kendinizi?
Bizimle alay ediyor. Gelelim Omikron planına.
Ha beyler sakin olun. Yoksa hepiniz kahvaltımla tanışacaksınız.
Zayıf noktasını bulduk. Konuşana kadar daha sert salla.
Aa, kahvaltıda yediğim krepleri kusmaya başlayacağım şimdi.
Bu adam şimdi çatlamazsa ben ben değilim.
Size söylüyorum, lütfen durun lütfen. Yeter artık.
Vay canına. Umarım yakında Pearly Gates'i buralarda görmeyiz.
Kartın nerede olduğunu söyle, yoksa bunu tekrar ederiz.
Aha yedim ben onu.
Nasıl yersin?
Nasıl mı, tadı daha güzel olsun diye üstüne biraz reçel sürdüm ve yedim. Aslında stratejik bilgilerim pek de önemi yoktu. Bu yüzden onları yedim ve çok da güzel doydum.
İşte bu kadar. Şimdi ayvayı yedik.
Her şeyi açıklarsak belki bir şey yapmaz.
Dinlemeyecektir bile. Sağır kulaklı sağır droid olmasına şaşmamalı. Of.
Amatörler, bunun olmasına nasıl izin verdiniz? İşe yaramazlar. Ne demek planı yedi? Öte yandan yakalama projesi çapraz çarpık el tarafından yönetiliyor. Aksi takdirde sizden geriye toz kalacaktır.
Yani çapraz çarpık eli bulmam gerekli. Yani dünya güneşten gelen 3. gezegendir. Evrene veri gönder. Orada işte yakalanmadan gitmeliyim.
Kırmızı alarm. Kırmızı alarm.
Acilen müzakere odasında genel bir seferberlik. Aramızda bir hain var. Dünyanın koordinatlarını evrene gönderdi.
Ama kim yapar ki bunu?
Şimdi öğrenmemiz gereken şey bu. Kardeşler, bugün bir bilgi sızıntısı oldu ve dünyadaki kalışımızın gizliliği kaldırıldı. Haini bulup ortadan kaldırmalıyız.
İşte buradasın sağır kulaklı sağır droid. Tatlım, sanırım bir iş gezisi planladım. Evrende yeni bir yaşam keşfedildi.
Şimdi galaksiler arası bir savaş patlak verebilir. Yardıma ihtiyacımız var.
Dondurmayı alın, üstüne koyun, bu evrenin en iyisini yalayın.
Beni rahatsız ettiğinize pişman olacaksınız. Aa! Dev bir omlet beni ezmek istiyor. Aa! Sanırım koşmam gerekiyor.
Sağır droid, geçen hafta akşam yemeğinden önce ellerini yıkamayı unuttuğunda koşuya çıktın ya.
Bu yumruğun tadına bakmak ister misin?
Hadi ama bir direk kadar sağır.
Ses dalgalarının titreşimini duyuyorum.
Sözlerimi geri aldım.
Ah, işe yaramaz yaratıklar. Burada mısınız? Duvarı destekliyor musunuz?
Aa, evet ama beklenmedik bir olay çıktı.
Aferin kızak droid. Arzu her zaman takdir edilir. Dev bir yumurtadan çıkacaksın.
Ne? Ben hayır.
Düşlerinizi gerçekleştirmezseniz siz siz değilsiniz. <laughs>
Peki kim sözlerimi çarpıttı?
Orada daha sessiz olun. Komşular alt kattaki borulara vuruyor. Sıva ufalandı.
Makarna bolognese, niçoise, sira dure, Meow. Sıra dura nedir yahu? Sushirito, prancho, hello dog, Affedersiniz beyler, menüde normal yemek yok mu? Kızarmış patates, buğulanmış patates, patates dolması. Harika. Şimdi de içimde patates ağacı çıkacak. Hepsini toplarsın, üst üste koyarsın. Bu evrendeki en iyi dondurmayı benim gibi yapamazsın. Ah, işe yaramaz dolgu maddesi E621'i almayı unuttum. Glutensiz pazara gidip geleceğim.
İyi bir çocuk kimdir? Benim. Mega zeka kimdir? O da benim. O. Beynim neredeyse atomlara ayrılıyordu. Küçük de olsa büyük de bir balık yakalamalıyım.
Aman tanrım, zor durumdayız.
Hey Asimetroid, baş aşağı durma sırası sana geldi, hadi.
Gel buraya Krokoid. Ellerini düzgün bir şekilde büyümeleri için eğitmelisin.
<laughs> Sorununuz daha da kötüleşti.
Tamam, bıktım şaşı Astimetroid.
Oh, Fantomas öfkeden kudurdu.
Bakın Komiser Joan.
Güzel, tamam. Hadi arkadaş olalım.
İzleyin. Eyvah, filler.
Alarm, uzaylılar, uzaylılar. Dinleyin, neden bu kadar kabaydılar?
Bilmem, belki değişik bir oyun oynuyorlardır.
Umarım onlar bizi çiğnemeden uçak için bir uydu alırız.
Aha, arkadaşına güven ama çok da fazla esneme.
Alarm, uzaylılar, uzaylılar. Çocukları gösteriye bile götürdüler.
Ben zaten bütün savaş ve barışı biliyordum. Okumama gerek yok. Hala oturuyor musun? Oturma mı? Belki kağıt oynarız. <laughs> Ya da belki bir dayak. Anladım anladım. Gidiyorum. Keyfimi kaçırmaya niyetim yok. Ne? Ne oluyor? Sen kimsin? Anne.